Herkese merhabalar. Ben Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Sağlık Hizmetleri Uygulama ve Araştırma Hastanesi Aile Hekimliği Anabilim Dalı'ndan Doktor Öğretim Üyesi Sanem Nemmezi Karaca. Bugün dokuz Şubat Dünya Sigarayı Bırakma Günü ve sigarayla temas eden insanlar beş farklı evrede bulunabiliyorlar. Bugün bundan bahsetmek istiyorum. Birinci evre sigara bırakmayı düşünmeyenlerin yer aldığı evredir. Bu evredeki vatandaşlarımıza sigara izmaritlerinden bahsetmek istiyorum. Sigara izmaritleri tüm dünyada en fazla toplanan atık. Özellikle denizlerden ve su kenarlarından en fazla atık olarak toplanan madde sigara izmaritleri. Ve maalesef sigara izmaritlerinin içerisinde nikotin gibi, krom gibi, arsenik gibi çevreye zararlı olan pek çok kimyasal madde bulunmakta. Bu kimyasallar suya ve toprağa sızarak doğaya zarar vermekte. Ayrıca bunun ötesinde, e, sigara ambalajlarının, e, yer aldığı, özellikle birçoğunun, e, plastik olduğunu düşünecek olursak, milyonlarca ton atık yine çevreye zarar vermekte. İkinci evre sigara bırakmayı düşünenlerin yer aldığı evredir. Bu evredeki vatandaşlarımız sigara bırakmaya isteklidirler. Ancak nasıl bırakacaklarına dair bir bilgileri olmayabilir ya da bunun için yeterince cesaretleri olmayabilir. Bırakmış, sonra yeniden başlamış, tekrar bırakmaya istekli olabilirler. Bu evredeki vatandaşlarımız neden sigarayı bırakmaları gerektiğini bir kez daha düşünmeliler. Sağlık kaygıları nedeniyle mi bırakmak istiyorlar? Ekonomik kaygılar nedeniyle mi bırakmak istiyorlar? Covid on dokuz pandemisini deneyimlediğimiz bu günlerde, kapalı ortamlarda pasif içicilikten dolayı sevdiklerini korumak mı istiyorlar? Buna karar vermeleri gerekiyor. Eğer netleşmekte zorlanıyorlarsa kendilerine bazı sorular sorabilirler. Neden sigarayı bırakmalıyım? Neden içmemeliyim? İçmeye devam etmem benim hayatımda nasıl değişikliklere neden olacak? Birkaç yıl sonra sigarayla birlikte hayatım nasıl olacak? Bırakırsam nasıl olacak? Tüm bunları düşünerek bir karar vermeleri ve, e, bu kararlarını uygulamak için önceliklerini almaları gerekir. Üçüncü evre sigara bırakmayı, e, düşünenlerin ve bunun için kararlı olanların yer aldığı evredir. Üçüncü evredeki vatandaşlarımız artık kendileri sigarayla ilgili çok daha fazla araştırma yapmış, bırakmaya istekli olan gruptaki vatandaşlarımızdır.
Bu vatandaşlarımızın kararlı olmaları harika, istekli olmaları harika, tek başına yeterli olmaz, önceliklerini almaları gerekir. Bir gün belirlemeleri ve bugünden itibaren sigarayı ve tütün içeren diğer tüm ürünleri hayatlarından çıkartmaları gerekir. Dördüncü ve beşinci evrede sigara bırakanlar ve bırakmış ve sürdürmeyi devam edenlerin yer aldığı evrelerdir. Özellikle bu noktada sigarayı bırakanların yer aldığı evrede, e, bırakma dönemindeki kişilere son yıllarda popüler hale gelen e-sigaradan bahsetmek istiyorum. Elektronik sigaralar bugüne kadar yapılmış hiçbir çalışmada sigarayı bıraktırmaya yardımcı bir ürün olarak kanıtlanmış bir bulgu elde edilemedi. Sigarayı, e, hem içmeye devam ediyorlar hem de elektronik sigara içiyorlar ya da elektronik sigarayı içenler bir süre sonra sigara kullanmaya yeniden başlıyorlar. Özellikle elektronik sigaraların bir kısmı sigara şeklinde tutuluyor olması, dumanının çıkıyor olması, e, nikotin bağımlılığını canlı tutan durumlardan birisi. Kapalı ortamlarda sigara içmenin sıkıntılı olduğu durumlarda bir alternatif olarak daha fazla ve aşırı uygunsuz kullanımlara yol açabilmekte. Elektronik sigaraya vurgu yaparak bugün burada konuşmalarımı sonlandırmak istiyorum. Hadi gelin bugün sigarayı bırakalım ve dumansız hava sahası için yeniden birlikte olalım.